Günaydın.
Bırak.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Akşam belirtisi vermeye geldim. En son koşu videosundaydık. Şimdi ise benim biraz daha günlük boş bir hayatımdan geçen bir kamera kaydı, yani görüntüleri olacak. Süredir böyle yaşıyorum. Yani sabah kalkıyorum alarmsız. Akşam yatıyorum. Umurumda değil kaçta olursa olsun. Hafta içi mi hafta sonu belli değil. Bugün cumartesi günüymüş. Normalde hafta içleri de bu şekilde geçiyor yani. Kalkıyorum, spora gidiyorum. O şekilde. Şimdi Reşit'i bekliyorum.
Eşşoğlu eşek yüzden log tutmaya başlayacağız burada yani. Ya biraz param olsun da runner gas çekeceğim direkt.
Kahveler içildi. Şimdi gym vakti.
Ne kadar çok uğraşsan da, beni kırmaya çalışsan da senden ayrılmam mümkün değil ya. Bazen bana darıldığında, telefonlara bakmadığında seni özlemek kolay değil ya. Olsun be güzelim olsun, aşkın sağı solu belli olmaz. Ben aklımı senle bozdum, hiç kimseyle işim olmaz. Olsun be güzelim olsun, aşkın sağı solu belli olmaz. Ben aklımı senle bozdum, hiç kimseyle işim olmaz. Nefesinde yüzeceğim yüzümün kıyısına vurdukça, sevdiğim yine seveceğim.
Aşkın koynunda uyandıkça nefesinle yüzeceğim.
Eve geçiyoruz. Evet, 4-5 civarı geldim. O saatten bu yana telefonla oynuyordum şu yatakta. İngilizce çalışıyorum. 1,5 litre su bitene kadar çalışma sürem var. Yemek yeme vakti. Ömer site. Kendisi benim siteden arkadaşım. Ufaktan bir yemek yeriz. Sohbet, muhabbet, bayağıdır görüşmüyoruz. O şekilde. Evet, dürüm yemeğe geldik.
Kanka beni çekmiyorsun değil mi?
Afiyet olsun. Vlog koyacağım. Koyacağım yani, kaçarın yoksa. Şöyle bir waffle yapmış. Evet. Saat 12 civarı eve geldim. Güzel bir Adana yedim. Waffle yedim. Arkadaşı eve bıraktım. Şimdi işle alakalı bir işlerim var. Onlarla alakalı bir yarım saat, bir saat onlarla otururum. Ondan sonra da telefonda kaydırmaca. Evet, Kaan geldi. Ha, ha.
Yarın balık yiyelim mi?
Hayır.
Niye?
Hayır.
Atla! Atla!
Ya yapma.
Evet. Urfa oynuyorum. Yani neden yapıyorum bunu bilmiyorum ama yani şu anda canım sıkıldı ve bunu yapıyorum. Yani arkadaşlar günlerim böyle geçiyor. Canım ne isterse yani genel açıkçası. DH dinleyerek LoL oynuyorum mesela şu an, yani böyle bir hayattayım. Ama memnunum sonuçta o şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir günde işte çalıştığım bir gün çekerim. Sayı olduğu zaman. O şekilde. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.